Çok uzun zamandır bana airfryer sağlıklı mı ya da yiyecekleri airfryer'da pişirirken daha sağlıklı hale getirmek için neler yapabiliriz diye soruyordunuz. İşte bu video sizin için. Selamlar, ben Doktor Can. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Artık herkesin evinde bir airfryer var. Neden Türkçesini, yani hava fritözünü kullanmıyorum? Çünkü alışmadım. Airfryer daha kolay geliyor ve yorumlarda lütfen <laughs> beni linçlemeyin. Neyse, herkesin evinde bir airfryer var ve ben bu videoyu yeni çekiyorum. Sağlıklı mı değil mi? Tamam, biz kötü yanlarını iyi yanlarını söyleyeceğiz. Fakat artık herkesin evinde olduğu için bu aleti daha sağlıklı bir şekilde nasıl kullanacağınızdan da bahsedeceğim. Peki, sektör büyüyor. Airfryer'ı artık her marka çıkartıyor ve eğer her markanın ortak bir ürünü varsa her marka toplanıp bu ürünü övme peşine düşer çünkü pazarı büyütmeye çalışır. Dolayısıyla artık herkes Airfryer'dan bahsediyor çünkü pazarı büyütmeye çalışıyor. Bu noktada airfryer sağlıklı mı, nasıl kullanmamız lazım konusuna geçmeden önce çalışma mekanizmasını bilmemiz lazım. Peki airfryer nasıl çalışıyor ki konu mankenimiz Xiaomi marka, işbirliği yoktur. Ee, bir airfryer. Aslında çok basit. Bir fanımız var ve fanın üstünde bir rezistans var. Rezistansın içinden elektrik geçtiği zaman bölgesel havayı ısıtıyor ve fanla beraber biz havayı yiyeceklerin üstüne üflüyoruz. Böylece sıcak hava yiyeceklere çarpıyor. Aynı yağda kızartmak gibi yiyeceklerin çevresinde sıcaklık oluştuğu için bir pişme gerçekleşiyor. Mekanizması bu. Peki bu nereden tanıdık? Ben size söyleyeyim. Bizim anam babam fırınlardan. Fırınlarda da fan vardır, fırınlarda da rezistans vardır. Hava ısınır, fanla beraber dağılır ve pişirilir. Aslında Airfryer'ın normal fırından hiçbir farkı yok. Tek aslında ayrılan noktası şu ki yüksek sıcaklık ve o yüksek sıcaklığı belli bir noktaya hedefleme yeteneği var. Yoksa mantık olarak tamamen normal fırınlarla aynı. Bize Airfryer'ı ilk çıktığı zaman harika, sağlıklı, muazzam, öyle böyle şöyle diye anlattılar. Peki kime göre, neye göre sağlıklı? Ben size söyleyeyim. Yapılan çalışmalar veya karşılaştırmaların aslında sağlıklı olduğu iddiası yağda kızartmaya göre. Diğer pişirme yöntemlerini hiç karşılaştırmaya almıyorlar ki bence de mantıklı. Kızartma kategorisinde yağla kızartmaya göre havayla kızartmanın daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Peki bu ne kadar sağlıklı? Şimdi iki tane konumuz var. Bir, aslında yağ içeriği. İki, yiyeceklerin toksik madde oluşturma oranı.
Siz yiyecekleri pişirdiğiniz zaman sıcaklık sebebiyle yiyeceğin içeriği bozulur. Ve bu bozulan içerikle beraber aslında toksik maddeler oluşur. Bunlardan en çok bilineni karbonhidrat içeriği yoğun olan besinlerde oluşan akrilamid. Akrilamid yüksek sıcaklıklarda oluşan, hayvan çalışmalarında kanserle ilişkisi gösterilmiş bir kimyasal. Peki akrilamitle ilgili yağda ve havayla kızartmada ne fark var? Şu fark var. Bir, yağda yüksek sıcaklıkta, çok daha yüksek sıcaklıkta ve çok daha uzun süreye ihtiyacımız var pişirmek için. İki, ben bu yiyecekleri pişirirken yiyecekler yağ emiyor. İşte iki tane faktör. Ben airfryer'da aslında yiyeceklerin yağ emmesini engelliyorum ki yağ sıcaklık gördüğünde daha toksik hale geçer. İki, daha kısa sürede daha düşük sıcaklıkta pişirdiğim için akrilamid gibi toksik maddelerin oluşmasını engelliyorum. İşte karşılaştırmada aslında yağla kızartmaya göre airfryer evet daha sağlıklı. Peki şimdi Can, airfryer sağlıklı dedin, doğru mu duydum diyorsunuz? Hayır. Asla öyle bir şey demedim. Dersem çünkü beni yerler. Bence de yesinler. Çünkü doğru değil. Bakın arkadaşlar, pişirme ile ilgili bir videom vardı. Onu da seyretmenizi öneririm ki buralara bırakacağım. Pişirme sadece kızartmadan ibaret değil. Airfryer, tekrarlıyorum, yağ ile pişirme ile karşılaştırıldığında daha sağlıklı olabilir ama birkaç tane problemi var. Bir, Airfryer'ı uzun süre kullandığınızda, yani uzun pişirmelerde kullandığınızda hala akrilamid oluşur. İki, Airfryer'ı yüksek sıcaklıklarda pişirme için kullandığınızda hala toksik maddeler oluşur. Evet, içinde yağ olmaz ama yiyeceklerin pişmesine bağlı toksik maddeler oluşur. Üç, Airfryer'ın içinde bir kaplama vardır. Bu kaplamanın adı yapışmaz kaplama ve bu genelde teflon olur. Ve bu kaplamaların yapışmamasını sağlayan şey aslında bir kimyasaldır. Ve bu kimyasalların en önemli problemi P F A denen bir kimyasal içermesidir. P F A'nın lakabı şudur: sonsuz kimyasal, forever chemical'lar. Yani siz içindeki kaplamayı parçalayamazsınız. Şimdi size soruyorum. Ben bir yiyeceği airfryer'ın içine koyuyorum. Pişirmeye başlıyorum ve pişirmeye başladığım zaman temas eden yiyecekler buradan içindeki kimyasalı alıyorlar. Az miktarda olabilir ama sürekli kullandığınızı düşünün. Mucize alet, aman tanrım, Instagram'da gördüm, bilmem ne influencer'a harika kekler yapıyor. Tamam da siz her gün buna maruz kaldığınızda ve bunun içindeki kimyasallar vücudunuzda biriktiğinde, unutmayın parçalanamıyordu. Bu uzun vadede toksisite oluşturacak ve P F A'lar Dünya Sağlık Örgütü'ne göre doğum defektleri oluşturuyor, infertilite yani doğurganlığı azaltıyor, kansere sebep olabiliyor. Bunun içindeki yapıya temas etmek büyük problem. Dolayısıyla aslında airfryer'ların en büyük problemi de budur. Peki sonuç olarak Can ne diyorsun?
İki tane şeyden bahsediyorum. Bir, airfryer normal yağda kızartmaya göre daha sağlıklı olabilir. İki, airfryer'ı uzun pişirmelerde ve yüksek sıcaklıklarda kullandığınızda problematik olabilir. Peki Can, airfryer'ı bu arkadaşı nasıl sağlıklı kullanacağım? Ben size anlatayım. Üç tane kuralım var. Bir, yiyecekleri bu teflonun içine temas ettirmeyeceksiniz. Yani bir fırın kağıdı sereceksiniz ki fırın kağıdının da toksik olan ve olmayanları var. Ne yazık ki her yerimiz toksik yapılarla dolu. İyisini bulabilirsiniz biliyorum. İyi bir fırın kağıdı sereceğiz ve yiyeceklerin temas etmesini engelleyeceğiz. İki, airfryer'ı kesinlikle her gün kullanmayacağız. Üç, airfryer'ı kullandığımızda düşük sıcaklıklarda, yani yüz seksen derece ve altında ve kısa sürelerde on beş dakikanın altında, tercihen de on dakikanın altında kullanacağız. Eğer bu şekilde kullanırsanız airfryer mantıklı bir seçenek. Ama eğer evde fırınınız varsa, yani anam babam bir fırınınız varsa ki bizde var, airfryer'ı kullanmak gereksiz olabilir. Can peki bunu almışsın, evde duruyor. Sende niye var, niye aldın derseniz, çok kısa sürelerde fırını temizlemeye üşendiğimiz noktalarda nadiren kullanmak için aldık. Yani her gün kullanmak için doğru değil. İki, evde fırınınız varsa ve üşenmiyorsanız çok mantıklı değil. Artık airfryer'ınızda dost olmaya ve doğru kullanmaya hazırsınız. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada airfryer bağımlısı arkadaşlarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmazsınız umarım. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günlere. Hoşça kalın. Tumble. Hadi çık. Çık. Çık çık. Çık.